Etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, dilek ve temenniler konusunda söz almak isteyen arkadaşlarımız varsa onları dinleyelim. Buyurun Halil Hocam.
Arkadaşlar günaydın. Divanı Meclisi ve basını selamlıyorum. Şimdi benim bildiğim kadarıyla bir Akdeniz ilçemizde Özgür Çocuk Parkı'nın içerisinde bir tuvalet var. Yani belediye tarafından yaptırılan veya belediye tarafından yapımı sağlanan. Başka bir yerde var mı bilmiyorum. Ama biraz şöyle gezdiğimizde böyle bir ihtiyacın olduğu, bir önceki meclisimizde Salih arkadaşımız pazarlardan bahsetmişti, semt pazarlarından. Oradaki pazarlarda hani kadın pazarcıların tuvalet ihtiyacı, lavabo ihtiyacı üzerinden aynı ihtiyacın şehir merkezinde de olduğu düşüncesindeyim. Bu konuda çeşitli şeyler de aldım, yani öneri anlamında. Önümüzdeki günlerde böyle bir yer tespiti yapılarak bir kadın ve erkek tuvaleti, lavabosu yapılması noktasındaki önerimi sunmak istiyorum. İkinci bir konu, işte Ocak ayı yaklaşıyor. Sene sonu şeyimiz var. Bu stratejik plana uygun olarak işte performans, bütçe ve faaliyet raporları hazırlanıyor. Bu anlamda Toroslar ve Mezitli ilçelerimizde aslında stratejik plan ve performans programını takip sistemi belediyelerde kurulu. Örneğin ben bu stratejik plan ve performans programı ile ilgili bir madde vardı. Örneğin ilçemizde yeşil alan, kişi başına düşen yeşil alan miktarını 10 metrekareye çıkarma diye bir bölüm. Burada da sormuştum. Acaba şu anda kaç metrekaredir yeşil alan ilçemizde diye. Hani bunun örneğin bu program yüklendiğinde kişi başı düşen yeşil alanın ne kadar olduğunu birkaç tuşa basarak aslında elde edebiliriz. Veya birçok konuda, yani stratejik planda, performans programında veya diğer bütçede olan birçok kalemleri birçoğu hemen kolayca veri olarak, grafik olarak ve benzeri materyal olarak çıkartabiliriz. Bu anlamda belediyemizin de böyle bir programı satın alması veya belediyemize katması anlamında bir önerim var. Rahatlatır diye düşünüyorum. Teşekkürler arkadaşlar.
Salih Bey buyurun. <clears throat>
Arkadaşlar günaydın. Öncelikle basın ve bütün katılımcıları saygıyla selamlıyorum. Malumunuz geçen sene bir sel felaketini yaşamıştık. Bu sel felaketinin yegane sebebi devlet su işlerinin kanalları temizlememesiydi. Dolayısıyla gene kışa giriyoruz. Bu süreçte daha zaman varken yarın tekrar bir felaketi yaşamaması için belediyemiz tarafından devlet su işlerine bu konuda bir muhakkak talepleri oluşturması ve Adanalıoğlu, Karaduvar, Kazanlı bölgesindeki hem çiftçilerimizin mağduriyetini tekrar yaşanmaması, halkımızın zarar görmemesi için bu konuda şimdiden bir çalışma yürütmesini talep ediyorum. Teşekkür edeyim.
Buyurun. Serhat Bey'e verin.
Sayın Meclis Üyeleri, Sayın Başkan, tüm basın kuruluşları, temsilcileri hepinizi saygıyla selamlıyorum. Benim de isteğim Mersin'de biliyorsun daha önce de çok konuşuldu. Onunla ilgili bir çalışma yapacağını söylemiştiniz. Sanayi sitesinin yer alanı. Şu an sanayi sitesi yetmiyor. Etraftaki evlerin altları sanayi olmaya başladı. Mahalle aralarında başladı. Ve Mersin çok hızlı büyüyen bir şehir. Bununla ilgili acilen bir sanayi parselinin oluşturulması ve bu küçük bir alan olmaması lazım. En azından bir 15-20 yıl, 30 yıllık bir projeksiyon olması, daha sonraki gelişmeleri de kapsayacak şekilde olması. Eğer böyle bir çalışmayı bir an önce başlatırsanız Mersin sanayicileri, küçük esnafları size müteşekkir olacaktır. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Var mı başka söz almak isteyen arkadaşlar? Evet. Şimdi tabii şöyle kamerayı biraz geriye çevirelim. Geçen sene bu aylarda hatırlıyorsanız tüm meclis üyelerimize maske dağıtmıştık. LÖSEV haftasıyla ilgili. Mersin'de de ilk yapmıştık. Bizden sonra Tarsus Belediyesi ve birkaç belediye daha yaptı. O çocuklarımızın ve ailelerin çektiği ızdırapları gündem edip farkındalık yaratmıştık ki aradan 2 ay, 3 ay geçti, artık hepimiz maskeli olduk. Dün arkadaşlarımızla 10 aileyle biz çocuklarımızı belediyenin önünde bir etkinlik yaptık. Bu maskeyi de bir küçük çocuğumuz bana hediye etti. O yüzden yine bir farkındalık olsun diye bu maskeyi bugün öyle taktım.
Hakikaten ailelere, LÖSEV Vakfı'na teşekkür ediyoruz. Benim hemen makam odamda da LÖSEV'in bana vermiş olduğu bir plaket var. Devamlı orada duruyor. 3,5 yıl boyunca da orada duracak. Önemli bir vakıf. Güzel işler yapıyor. Biz de beraber çalışıyoruz. Dün de çocuklarımızı ve ailelerini mutlu ettik. Hatta Saliha adında bir kızımız hiç konuşmuyor. Aile içinde konuşuyor, dışarıda konuşmuyor. Doktor bile konuşturamamış. Ben konuştururum dedim. Çok özel bir ilgi gösterdim. Konuşmadı ama sonra yanıma geldiğinde bak kahve içmeye geleceğim tamam mı dedim. Herkesin ortasında tamam dedi. Sevgi güzel, barış güzel, kardeşlik güzel. Çok önemli. Hakikaten o kahve içmeye de gideceğiz. Tabii bu LÖSEV haftasından dolayı bu aileleri ziyaret, bu ailelerle ilgili, vakıfla ilgili bizim çalışmalarımız devam ediyor ama sizlerden de hem şahsınızda hem kendi şirketinizle ilgili olabilir veya parti olarak olabilir. Bu vakfa çalışmalarına destek vermenizi rica ediyorum. Çünkü bizim çocuklarımız, bizim torunlarımız da böyle bir rahatsızlıkla karşı karşıya kalabilir. O çocukları gördüğümüzde üzülüyorduk ama artık hepimiz lösemi hastası gibi maskelere mağdur ve bununla yaşamaya alıştık. Belki de uzun süre böyle de yaşayacağız. Bu ilk önce onu belirtmek isterim. Halil Bey'e ben de katılıyorum. Pazarlarla ilgili arkadaşlar çalışacaklar ama pazarlardan çok şehrin merkezi olan Akdeniz'de maalesef tuvalet yok. Bunu Büyükşehir'de de dile getirdim. Asıl Büyükşehir Belediye Başkanımızın ve meclisin çözmesi gereken bir konu ama arkadaşlar şu an şeyle çalışıyorlar. Mobil tuvalet konusunda çalışıyorlar. Günlük temizlenen, akşam temizlenen, ertesi sabaha temiz halde kullanılan mobil tuvaletleri konusunda çalışıyorlar. İnşallah biz bunlardan belli miktarda almaya çalışıyoruz. Bunları da İstiklal Caddesi, Hastane Caddesi, şehrin yoğun olan noktalarına 3, 4, 5 ne koyabilirsek koymaya çalışacağız. Çünkü şehrin içinde de siz mesela Hastane Caddesi'nde yürüyorsunuz. Çocuğunuzun tuvaleti geldi. Nereye götüreceksiniz? İstiklal Caddesi'nde yürüyorsunuz. Silifke Caddesi'nde yürüyorsunuz. Yoğurt Pazarı'nda nereye gideceksiniz? Hiçbir yer yok. Çok az yerler var ve olan yerlerde çok nezih ve temiz değil. Kirli, hijyenik de değil. Dolayısıyla bununla ilgili bir çalışmamız var. Ama hatırlattığınız için teşekkür ediyorum. Buradan arkadaşlara da tekrar uyanacağım. Stratejik programla ilgili Veysi Bey, bu program nedir ne değildir bir araştırın. Tamam, satın alınması gerekiyorsa yasal olarak bunu satın alın. Programı yükleyin. Yapılan işlemleri de yükleyin. Meclis üyelerimize de haber edin. Herkes telefonuna indirsin, takip etsin. Bu bir şeffaflıktır, güzel bir davranıştır. Bu konuda da teşekkür ediyoruz bizi uyardığınız için. Salih Bey'e de teşekkür ediyoruz. Bir aydır, 1,5 aydır DSİ şu an çalışma yapıyor. Yani uzun süredir.